Herkese yeniden merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere etkisi kanıtlanmış garanti bir tarifle geldim. Bu tarifim ile kullanan herkes kilo verdi. Daha bir kişi dahi ben asla kilo vermedim demedi. Bu yüzden garanti veriyorum. Bu tarifimi deneyen herkes 3 gün içerisinde 2 ila 6 kilo arasında verecek arkadaşlar. İçimi çok kolay, yapılışı dünyanın en basit tarifi. İçimiyle, tadıyla, lezzetiyle, yapılışıyla, etkisiyle dünyanın bir numaralı içeceği diyebilirim. Sizler bu tarifimi denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz arkadaşlar. Lütfen sizler bu karışımı yaparsanız sevdiğiniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Lütfen videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve zil bildirimini açmayı unutmayın. Beni Instagram Selda Ateş hesabımdan takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Videomu izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorumlar kısmından da benimle bunu bildirmeyi unutmayın. Dilerseniz videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle burada yarım yağlı veya light süt kullanacağız. Yaklaşık bir bardak ölçüsünde yarım yağlı veyahut light sütümüzü cezvemizin içerisine alıyoruz arkadaşlar. Evet, bir bardak ölçüde aldığımız sütümüzü hemen ocağımıza alıyoruz ve güzelce ısıtıyoruz. Evet arkadaşlar, sütümüz ısındı. Hemen şöyle bardağımızın içerisine aktaralım. Evet, birazcık döktük. Şimdi arkadaşlar içerisine ekleyeceğimiz diğer malzemelere geçmek istiyorum. Bu arada bu tarifimle garanti veriyorum. Her deneyen herkes minimum 3 gün içerisinde 2 kilo verecek arkadaşlar. Şimdi içerisine hemen yeşil çay ekleyeceğim. Bir tane yeşil çayımı ekliyorum ve ağzını kapatıyorum. Yaklaşık 3-4 dakika boyunca demlenmeye bırakıyorum. 4 dakika kadar demlenmiş olan yeşil çayımı hemen şöyle çıkartalım. Sıcak sütle demleyeceğiz arkadaşlar, unutmayın. Şimdi içerisine ekleyeceğimiz bir diğer malzeme arkadaşlar. Şöyle birazcık yarım çay kaşığı ölçüsünde tarçın ekliyoruz ve güzelce karıştıralım. Tarçın kan şekerinizi dengelerken insülin direncinizi dengeleyecek, kan şekerinizin düşmesini önleyecek ve ani açlık krizine gelmenizi önleyecektir arkadaşlar. Kullanacağımız bir diğer malzemeye geçmek istiyorum. O da yine yarım çay kaşığı ölçüsünde zencefil tozu olacak arkadaşlar. Bu karışımın kesinlikle ama kesinlikle sıcak tüketilmesi gerekiyor. Şimdi sizlere nasıl kullanmanız gerektiğini de anlatacağım arkadaşlar. Tadını bu arada söylemek istiyorum. Tam bir salep tadında. Tadı kesinlikle çok lezzetli ve çok güzel. Şimdi bu karışımı nasıl kullanıyorsunuz arkadaşlar?
3 gün boyunca bunu kullanacaksınız arkadaşlar. 3 gün sonunda 2 gün ara vererek daha sonra 3'er gün şeklinde devam edebilirsiniz. Sabah uyandığınızda bir bardak bu karışımı içiyorsunuz ve yaklaşık yarım saat 45 dakika sonra kahvaltınızı edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama unutmayın, yarım saat 45 dakika geçmiş olması gerekiyor. Ardından öğle yemeğine geçtiğinizde yine bir bardak şeklinde bunu tüketeceksiniz. Yine yarım saat 45 dakika sonra öğle yemeğinizde yiyeceksiniz arkadaşlar. Öğle yemeğinizde de ne yiyebilirsiniz? Salata yiyebilirsiniz, tavuk tüketebilirsiniz, yumurta yiyebilirsiniz, balık yiyebilirsiniz ya da mantar yiyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki her şeyi ölçülü yemeye özen gösterelim. Ardından akşam yemeğine geçtiğimizde yine bir bardak bunu içiyoruz ve yarım saat bekliyoruz ya da 45 dakika. Ve ardından akşam yemeğine geçiyoruz. Akşam yemeğimizde bir kase çorba ve bir kase pul biberli yoğurt tüketiyoruz arkadaşlar. Akşam 7'den sonra hiçbir şey yiyip içmemeniz gerekiyor. 3 gün boyunca bu şekilde kullanacaksınız ve 3 gün içerisinde her gün minimum 2,5 litre olmak kaydıyla su içeceksiniz arkadaşlar. Su içimi bizler için çok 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 önemlidir. Vücudunuza atılacak olan ödem su ile birlikte dışarıya atılacağı için susuz kalmaması gerekiyor. Günlük minimum yarım saat yürüyüş ya da egzersiz yapabilirsiniz. Beslenmenize dediğim noktalarda dikkat ederseniz 3 günde 5-6 kiloya kadar verebileceksiniz. Bu tarif özellikle yaz aylarında tatile giderken işte ani bir nişan, kına, düğün bu tarz yerlere gidecekseniz ani bir şekilde kilo vermek istiyorsanız hemen bunu 3 gün yapıyorsunuz ve dümdüz bir karna ulaşıyorsunuz. Dümdüz bir karına kavuşuyorsunuz ve 5-6 kilo veriyorsunuz arkadaşlar. Bu tarifimi bugüne kadar deneyen herkes sonuç aldı. Bakın herkes kanıtlanmış etkidir. Kesinlikle garanti veriyorum. Kilo vermedim diyen hiçbir şekilde çıkmayacaktır. Bu tarif inanılmaz kolaydır yapılışı. İçimi de çok rahattır. Sizler deneyin. Denerken lütfen öncesinde kilo bildirimini o yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bittikten sonra da yine ben sizlere yorumlar kısmında sonuçları görmek istiyorum arkadaşlar. Beni Instagram Selda Ateş sayfamdan takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Sizleri çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Zil bildirimi de açarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle.